Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın Baba dizisinin setinden yeni bölüm görüntüleriyle, yeni bölüm paylaşımlarıyla yine sizlerle beraber. Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem, müthiş görüntülerinden, en özel ve en güzel karelerinden hazırladığım en muhteşem videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.